Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim, çok sağlıklıyım. Bugünkü güncel enerjimizde hem tarot kartlarla bilinçaltı okuması yapacağım aklınızdaki kişinin, hem de kahve yorumlarıyla beraber gündemimize başlayacağım arkadaşlarım. Hazırsanız ne yapıyorsunuz? Abone olup tüm bildirimleri tıklıyorsunuz. Benden her daim haberdar oluyorsunuz. Birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlar olursa açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hazırsanız niyet enerjilerimizi kahve fincanı yüklemeden önce sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Üç kere aklınızda ve kalbinizde her kim varsa onun ismini söylemeniz benim için yeterli olacaktır. Şimdi <coughs> evet, derin bir nefes alıyorum ve sizin enerjilerinizi kahve fincanı yüklemeden önce ve sizden aklınızdaki kişinin üç kere ismini söylemesini rica ediyorum. Siz de gözlerinizi kapataraktan aklınızda ve kalbinizde her kim geçiyorsa onun ismini üç kere sayıklayın. Hazırsanız başlıyoruz. Şu an niyet ettiğim kahve fincanına aklındaki kişinin bilinçaltı okumasını, şu anki durumunu, duygu ve düşüncelerini aktaracağım sizlere. Bu kahve fincanının içerisine sizin enerjilerinizi bütünün hayrına olacak bir şekilde yüklüyorum arkadaşlar. Hazırsanız başladık. Evet, bakalım. Şimdi sizin enerjilerinizi tek tek almak için şöyle size aktarım yapmadan önce enerjilerinizi kahveye çekiyorum. Ve niyet enerjilerimle başlıyorum. Aklınızdaki kişi şu an çok karamsar bir döngün içerisinde olduğunu, özellikle ismin içerisinde e, R, T, Y harfleri olan S, A harfleri içeren kişi, her kimse aklınızdaki kişi. beş gün içerisinde ya da beş gün öncesinde başından öyle acayip bir olay geçmiş ki belki bu uykusunda, rüyasında yahut bir o döngüyle karşılaştığını ve bundan dolayı aklına düştüğünüzü görüyorum. yirmi sekizde de mesela e, bu e, ayrılış nedeniniz yirmi sekiz yahut e, barışma nedeniniz yirmi sekiz ya da iletişime geçme nedeniniz yirmi sekizli bir günde. Kasım yirmi sekiz, Aralık yirmi sekiz gibi gibi arkadaşlarım bir plan içerisinde girdiğini görüyorum. Bazı arkadaşlarımızın on yedi vurgusu verdi. Geçtiğimiz ayın on yedisinde e, ya da bulunduğumuz ayın yani Kasım'ın on yedisinde hayatından olaylar geçtiğini, belki bu olaylar sizinle alakalı, sizinle bir iletişime geçmek isterken bir sıkıntılı bir döngüye girdiğini ve bunu hala daha aşamadığını görüyorum arkadaşlarım. <clears throat> Kalbi o kadar net bir şekilde çıktı ki size karşı duyguları ve düşünceleri size karşı net olduğunu ve e, kendi işinin patronu ve ticaretle uğraşan bir karakter olduğunu, aynı zamanda üçlü, üçüncü kişilerin aradan çekilmesi ya da üçüncü kişilerin aradan araya girmesiyle alakalı bazı sıkıntılarınızın olduğunu, ilişkinizi üçüncü kişilerden ötürü bitirdiğinizi farkına vardığını görüyorum. Yani sizin o yüzden soğuduğunuzu ve ondan gelen net bir cevabı alamadığınız için karamsarlığa kapıldığınızı, aklınızdaki kişi bir yola gideceğini, o yolda e, direkt aklına sizi, e, sizinle ilgili yaşadıklarınız ya da yaşanmışlıklarınız gelecek ve tekrar bir araya gelip sizinle baş başa kalıp bir konuşma yapacağını, bu telefonla görüşmeden ziyade yüz yüze bir görüşme olarak görüyorum. Şu anki döngüsünde çok üzüldüğünü ama aileden gelen bir sıkıntılar var arkadaşlar. Bunun ailesiyle alakalı çok büyük bir sıkıntı içerisinde olduğunu, para kayıplarının olduğunu, maddi zorluklar çektiğini, hayatına giren insanlarla alakalı yani hem maddi hem manevi kayıplar yaşadığını, hayatına giren bir arka, bir kız ya da bir üçüncü bir kişi yahut olan kişi ya da siz oluyorsunuz bu kişi. Bu insan evli olabilir, hayatında biri vardır. Bu e, sizi üçüncü kişi olarak görmüş, e, sokmuştur hayatınız, hayatına ve hayatındaki olan kişilerden e, duyu, e, hayatındaki olan kişiler sizden, sizin varlığınızdan haberdar olacağınızı, aynı zamanda olacak ya da olmuş diyebilirim. Ee, bazı arkadaşlarımızda ise tam tersi, e, üçüncü kişilerin araya girmesiyle alakalı siz de o üçüncü kişilerinden, üçüncü kişilerin haberdarından e, haberdar olacaksınız. Şöyle söylemem gerekirse, e, eğer ki bir aldatma varsa ya da e, bir yalan ya da bir dolan varsa bunu öğreneceksiniz ya da öğrenmişsiniz. Buna canınız çok sıkıldığını görüyorum. Çünkü o kadar çok hayat var ki birden oradan oraya geçmek zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın. Uyanı alın kendinize. Çok kıskanç bir karakter olduğunu, sizinle beraberken sizi her şeyden soyutladığını ve sizi herkese karşı kıskandığını görüyorum.
E, siz imkan vermemenize rağmen bu insanın e, olanakları ve yaptıkları birbirlerini tutmadığını anlamışsınız ve nasıl olur da bu şekilde olabiliyor bu diyorsunuz arkadaşlarım. Yani aklınıza kişiye konduramadığınız şeyler başınıza geldiğini görüyorum canlarım. Şöyle bakarsam da bazı arkadaşlarımızın aklındaki kişiyle alakalı masa başı bir işte e, düşünceli ve iş e, yerinde sıkıntıların olduğunu, e, onlarla uğraştığını, evraklı bir yerde evrak, evrak işleriyle uğraşan bir karakter olduğunu, çok sıkıntılı bir döngüye girdiğinizde, yol ayrımında bulunduysanız eğer ki tekrardan bir araya gelmek istediğini, üzerinize çok büyük ağırlık ve negatif enerjilerin olduğunu ve aklınızdaki kişinin, aklınızdaki kişinin aklına durmadan geldiğinizi ama size hiçbir şekilde adım atamadığını, şu an kahvenin ağırlığından bunu anlayabiliyorum. Neden diyeceksiniz? O kadar ağır ki bu küçük bir kahve sonuç olarak fincan ve ben bunu zor tutuyorum elimde. Ee, hem sizin üzerinize dönemsel olarak bir ağırlık ve e, sıkıntılar olduğunu, aynı zamanda aklınızdaki kişinin de gelmemesine neden olan, size düşünmesine rağmen aramamasına her zaman eskisi eskisi gibi olmasını istiyor kendisi de. Hani durmadan aramak istiyor, görüşmek istiyor. Lakin korkuları var e, ve aramamaları var ve ağırlıktan kaynaklanan sebeplerden dolayı arayamıyor zaten sizi. Çünkü etrafındaki insanların hiçbir tarafından istenmiyorsunuz. E, bu kişinin, aklınızdaki kişinin e, takıntılı olan bir insan olabilir ailede, ailede ya da kendi hayatıyla alakalı ya da geçmişinden gelen bir sıkıntıyla alakalı. E, ama siz e, bir şeylerin yolunda gitmediğini farkına varmışsınız ki belki ayrılmadan iki aylık bir mevzu içerisinde yahut iki haftalık bir mevzu içerisinde anlamışsınız. E, size karşı tavırlarından ve hareketlerinden. Şunu söylemem gerekirse bu insan e, yıldız e, figürü çıktı ve S A M T harfleri verdi. Aynı zamanda e, E R T harfleri verdi. E, şöyle bakarsam da A H M harfleri veriyor arkadaşlarım. E, M U R harfleri de veriyor. Uzun zaman içerisinde eğer ki bu söylemiş olduğum harflerle alakalı bir bağlantınız varsa aklınızdaki kişi yakın bir zaman içerisinde tekrardan bir araya geleceğinizi, anlam veremediğiniz bir sıkıntılar içerisinde olduğunuzu, aynı zamanda da bir zafere gideceğinizi, bakın o kadar çok böyle beklemeye almışsınız ki kendinize, hep imkansızlıklar çıkmış karşınıza ama o imkansızlıkları artık e, çözeceksiniz ve önünüz gerçekten açılacağını görüyorum arkadaşlarım. Beklediğiniz bir iş varsa ya da aklınızdaki kişinin aynı şekilde o olacak. Artık böyle döngüleriniz düzene girecek ve parasal döngülerde de artık düzelme vaktinin geldiğini söyleyebiliyorum kahvede. Çünkü para akışı ile beraber güzel bir döngünün içerisine gireceğinizi gördüm. Hadi bakalım. Birden beşe kadar içinizden sayı tutun ve dileğinizi dileyin. <laughs> Ferah bir döngü.
üç vadeye kadar olacak, hızlı bir şekilde olacak bir dilek. Aklınızdan e, belki bir, bir e, ve iki bir konuyla alakalı iki dilek geçirmiş olabilirsiniz. E, iki vadeye ve üç tutan, iki ve üç tutan arkadaşlarım iki hafta, iki, e, üç gün, iki yıl e, ve üç hafta içerisinde olacağını görüyorum. Yani iki tutanlar iki ay ya da iki yıl. üç tutan arkadaşlarım üç gün, üç hafta. dört tutan arkadaşlarım ise biraz zorlamalı bir sürecin içerisine gireceksiniz. Ee, sizi gerçekten sıkıntıya sokacak. beş tutan arkadaşlarım eğer varsa bir işle alakalı bir döngünüz olacak. İlk etapta sonraki döngüler olacak. Eğer ki bir tuttuysanız şu an bile arayabilirsiniz, bilginiz olsun. Hadi bakalım. Hızlı bir şekilde olacağını görüyorum. Görüyor musunuz? Döngüleriniz bu yönde. Hepsi olacak. Sadece dörtte bir sıkıntı var. Dörtte işle alakalı olayınız olacak. Ee, bu hala kendisini beklemeye alacak ama elinde sonunda yine zaman geçse de gelecek yani. Şöyle bakalım. Sıkıntılar içerisinde olduğunuzu, olduğunuzu ya da olduğunu aklınızdaki kişi. Bir telefon var. Telefon işleriyle uğraştığını, yani e, durmadan telefon trafiğinde olduğunu görüyorum kendisini şu ara. Özellikle çok sinirli bir döngüde olduğunu, etrafındaki insanlardan çok sıkıldığını, şu döngüsünde en yakını kaybedecek yakın bir zaman içerisinde. En yakın derken aileden kan bağı olan biriyle alakalı bir ölüm görüyorum çünkü. Bir kayıp görüyorum ya da bir çok ağır bir hasta görüyorum. Şöyle bakarsam da ferah bir döngüye gireceğini, özellikle e, bu döngüyü sizinle girmek istediğini, bunun için dualar ettiğini ve eninde sonunda bu dualarının e, enerji olarak da arındırırsanız, eğer ki okuma, koruma duaları yaparsanız üzerinizde, iki kişinin birleşmesiyle zaten bu bağ sonuçlanacağını görüyorum arkadaşlar. Evet, tarot kartlarla da bilinçaltı okuması yapalım. Evet, bakalım tarot kartlar bize bilinçaltında söylemek istedikleri nelerse tek tek bize aktarsın arkadaşlar. Hazır mısınız? Tarot kartları. Şu an aklınızdaki kişi, tekrar aklınızda her kim varsa onun enerjinizi, onun enerjini bana vermeniz için üç kere ismini söylemenizi rica ediyorum. Aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi şu anda bilinçaltını okumak istiyorum. Zamanlı zamansız. Bu videoyu ne zaman izlersiniz? Bu, e, bu açılım sizlere özel olacak arkadaşlar. Sizlerin niyet enerjiniz olacak. Kabul ettiğiniz her şey hayatınızda olacak. Bilginiz olsun. Hazırsanız başlıyorum.
Aklınızdaki kişinin bilinçaltı okumasını yapacağım. Bu bir okumadır, düşüncedir, duygu okumasıdır, düşünce okumasıdır. Size karşı hissiyatları ile ilgili, duyguları ile alakalı, sıkıntıları ile alakalı gündemi arkadaşlarım. Şu an onun enerjisini yüklüyorum kartlara ve açılıma geçiyorum. Evet. Neler söylemek istiyorsun? Hmm. Bugün kartlara çok e, güzel davranıyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Önceden çok hızlı çekerdim. Ama o sizin enerjinizle alakalı. Siz bazı konulara çok sinirli ve agresif oluyorsunuz. Bana yansıyor. Ben de ona göre çekiyorum kartları. Duygusuzca çekiyorum. <laughs> Hadi bakalım. Evet. Senin için ben mücadeleler, mücadele vermediğimi sanma. Senin için ben çok vukuatlar atlattım. Çok sıkıntılar çektim. Çok canım yandı. Ben senin için çok kavgalar ettim. Etrafımda sana, e, seninle olmamı istemeyen her kim varsa onlarla kavga eden insanım ben. Bu bir müca- e, mücadeledir benim için. Tabii ki ben seni çok istedim. Çok istedim. Sen benim için çok önemli bir insansın. Sen öyle güzelsin ki benim tam hayal ettiğim ve e, gerçekten aşık olduğum ve hala da e, sana, on, sana karşı hislerimin olduğunu düşündüğüm tek insansın. Yani diyor ki bana burada arkadaşlar. Hayatıma o kadar, bak hayat dediği şey arkadaşlar, o kadar gezdim, tozdum, gördüm, ettim, hayatıma birçok insan aldım lakin sen, senin gibisi olmadı. Bir sen vardın beni etkileyen, beni e, sana karşı bir çeken, bir çekim gücü vardı. Ve ben senin için engel olan hayatımda, benim etrafımda seninle birlikte engel olan herkesle mücadele ettim, tartıştım, kavga ettim. Ama parayla alakalı bir durum söz konusuydu. Ve sana ben bir şey dedim, biraz bekleme süresi verdim. Olacak dedim, biraz sabır et dedim sana. Sen ne yaptın? Başının dikine gittin. Yani sen bildiğini okudun. Yani size burada biraz isyancı gibi. Ben en baştan başlayamazdım. Sanki sana bir tercih sunmuşsunuz. Onu o şeyler düşünerekten. E, diyor ki en baştan başlayamazdım. Benim düze, e, kurulu bir düzenim vardı ve ben bunun üzerine yoğunlaşmam gerekiyordu. Ama sen benim kaderimdeydin. Ben seni her zaman kaderimde istedim, hayatımda istedim. Benim düşlerim ve hayallerim hep seninleydi.
Ama o kadar uğraşmama, mücadele etmeme rağmen, o kadar tartışmalarıma rağmen, o kadar gitmelerime, o kadar üzülmelerime, o kadar mücadelelerime rağmen yine zarara uğradık. Yine canım yandı. Kalkamadım ben bu kadar sıkıntıların ardına. O kadar çok üzerime geldiler ki pes ettim. Yani senin için uğraşmaktan, mücadele etmekten pes ettiğini söyledi. Neden dediğimde, çünkü diyor ki çok farklıydık seninle. Yani ben apayrı bir dünyanın insanıydım. Sana papa apayrı bir dünyanın insanıydım. Neden dediğimde e, şey kart yani değnek ikilisi demek arkadaşlar. Aslında seni istiyordum. Sen benim hayatımda olmalıydın. Ama bir o kadar da hayatımda olan insanlar tarafından sen benim hayatımda olmamalıydın. Yani de diyor ki ya bu insanın hayatında insanlar olduğu için seni kabul edemiyor ya da aile faktörlerinden ötürü seni kabul edemiyor. Yani öyle bir dünya içerisine girdiğini ve duygusal olarak yani ben seninle yani seninle biz zaten birbirimizi severek ayrıldık. İsteyerek ayrıldık. Birbirimizi duygu, bakın arkadaşlar belki aranızda e, bir yol mesafesi var ama deniz içeren bir yol mesafesidir tabii bu. E, ama her zaman seni düşünüyorum ama ben bunu e, mücadele ediyorum, yapamıyorum, elimden bir şey gelmiyor. Ve sen ve ben e, olamazdık ve bunu biz ikimiz de anladık ve yollarımızı ayırmak zorunda kaldık diyen ve o şekilde bir enerji sistemi var arkadaşlarım. Ya duygusunda ve düşüncesinde ne kendisini suçluyor ne sizi suçluyor bu e, ikili ilişkilerde. Ama hayatında olan insanlardan ötürü mücadele, e, sizin için mücadele etmekten çok yorulduğunu e, ve e, bir haber var arkadaşlarım burada. Mesela bu konuyla alakalı ben sana geleceğim. Öyle bir geleceğim ki ben seni, ben seninle zaten duygusal olarak ayrıldım. Ee, seni severek ayrıldım senden. Seni isteyerek ayrıldım. Senden ağlayarak ayrıldım. Belki sen bunun farkında değildin. Belki senin canını çok yaktım. Belki sen beni çok yanlış hatırladın. Belki sen beni çapkın, gezmeyi tozmayı seven, kendi başına buyruk, işte bilmem ne tutkunu olarak görsen de aslında ben seni gerçekten çok severek ayrıldım. Ayrılmak zorundaydık seninle. Neden? Çünkü bu insanın hayatında başka biri olduğu için ya da aile faktörü, özellikle aile faktörü yani anne faktörü verdi bana burada. Lakin bakın arkadaşlarım, ben durumumu toparlayayım, kendi işimi kurayım, kendi düzenimi bir toparlayayım. Ee, Durumu da düzeltmiş durumda. Yani durumumu düzelteyim ki öyle de o gidişata doğru da gidiyorum zaten. Ve sana da öyle güzel bir haber göndereceğim ki dileğim ve isteğim sadece e, kaderimde olman. Başka gerçekten bir şey istemiyorum diyen bir aklınızdaki kişi. Peki melek kartlar sizin bu enerjilerinize neler söyleyecek? Aklınızdaki kişilerin şu anki bilinçaltı okumalarına karşı neler söyleyeceğini görüyorum. Evet. Sevgi yolla, kabuğunu kır ve şükret. Yani şöyle şükrediyorum. Ne için şükrediyorum? Seni tanıdığım için çok şükrediyorum. Seni her, seni her zaman e, sevgiyle anıyorum ve artık o saklandığım yerden, o sessizliğimi bozaraktan yanına geleceğim. Kabuğumu kıracağım diyor yani. Artık o beklemeden çıkaraktan sana bir haberle beraber e, seni hayatıma davet edeceğim diyen bir aklınızdaki kişi görüyorum. Şimdi aşk kartları sizler için ne diyor bakalım? Saf ve gerçek sevgimiz, temiz duygularla birbirinizi sevdiğinizi görüyorum arkadaşlar. Gerçek anlamda birbirlerinizi o kadar temiz duygularla görmüşsünüz ki, sevmişsiniz ki ve görmüşsünüz ki diyelim. Neyse ve sizinle beraber şöyle söyleyeyim. Evlilik istediğini, yani belki imkansızlıkları var arada ama elinde sonunda o imkansızlıklardan kurtulacağınızı ve sizi, e, kurtulmak istediğini ve kaderinde sizi istiyor dedim ya en son olarak. Ve burada da aşk kartlarında da evlilik, yani ilişkinde mutlu günler geliyor. Çabaların sonuçsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol. Beraberliğinde mutluluğunu yakaladın. Olumlama. Ne yapıyorsunuz olumlama olarak? Evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamıma katacağı mutluluklara şimdiden teşekkür ediyorum. Hayatınızda ne yapıyorsunuz? Evliliği seçiyorsunuz. Hayatınızda evliliği seçiyorsunuz arkadaşlarım. Eğer ki aklınızdaki kişiyle iyi bir enerjiye girmek istiyorsanız evlilik seçeceksiniz ve öyle de oldu diyoruz ve evlilik kartlarıyla beraber bugünü sonlandırıyorum. Sevgi ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın.